Selam millet, ben Gamer Ice, yanımdaki de Game yirmi dört. Kanallara abone olup like atınız. Şu anda gel e, Mustafa'nın hayatı çekiyor.
Çocuk artık şunu düzelt. Game yirmi dört diyorsun. Adamlar arama yerine Game yirmi dört yazıyor.
Ay Game arkadaşlar, pardon, Game Man yirmi dört arkadaşlar, Game Man yirmi dört. Aklımız karıştı ya. Oluyor arkadaşlar öyle, insanın kaydı.
Bugün reklam yapmıyoruz arkadaşlar. Anlaşmamız bozuldu. Bundan sonra gelmeyin lan şurada oturuyorum ha. Hadi gel gidiyoruz.
Evet arkadaşlar videoya geçelim. Abi ben şu bir üzerimi değiştireyim ya. Motor kıyafeti giyeyim. Çantamı da atayım da şeyi. Abi bir şey söyleyeceğim. Ben motor ehliyetini ne zaman alacağım ya? Motor var altında ama ehliyetim yok.
E git al oğlum, ben mi sana diyorum motor ehliyeti almadan?
Daha şey yetmiyor ya.
Yetmiyor.
Yaş. Bu son bu binlik ya.
Sen kaç yaşındasın bana? Sen kaç yaşındasın ki yetmiyor?
Abi ben yirmi yaşındayım.
Ay nasıl yetmiyor oğlum, yeter.
Abi bu binlik. Hatırlatırım. Buna ehliyet yani şey.
Lan bir şey olmaz, git yazıl al.
Tamam bir bakarım ya olmazsa. En azından ehliyet olsun da. Ay patlattı lan. Nereye gidiyoruz?
Ev alalım diyorum ya.
Elma nereye alacağız? Uf, çok güzel kasa ya.
Ne bileyim, bu evi satalım artık ya.
on bin dolar almıştık abi, hatırlıyor musun?
Ha. Bak diyorum şuradaki şu evi alalım.
Nerede? Mahalleden ayrılmıyoruz yani ha.
Yok, Southside'dan ayrılmayacağız. Sadece mahalle değiştirelim. Diyorum ki bak şu evi alalım.
E, ya, bunun garaj açıyor mu bakayım bir. Of, garajı da var.
Garajlar her zaman Tesla girecek tabii.
Zaten. Bugün Kerem yok zaten.
İn bakayım bir eve bakalım.
Ne?
İn bir eve bakalım. Benim Tesla'da Jix duruyor.
Şu kapıyı şöyle çekeyim.
Benden önce bu eve girme. Ama aa bak buraları yaptırırız, bak buralar kesin istiyor.
Ya şu yerler kötü.
Şuraya evden bu petek mi lan, ne bu, paslanmış amına.
Cidden.
Bu kim lan?
Adam herhalde. Tamam, burada bir tane televizyonumuz var.
Bu ne lan böyle?
Neme. O ne lan gerçekten?
Efe.
<laughs>
Hadi gidiyoruz.
Para nerede? Çanta şeyde mi? Ben alayım mı parayı?
Ay koş al. Benim arabam başında zaten.
Arabayı aç lan.
Şimdi bekle açayım ha.
Ah tamam.
Bunun bagajı böyle miymiş ama çok kötü.
Aldım.
Neyse ben kapatayım.
Şunu kapatayım da bir. Zaten.
Gel. Ben bir bakkala koşup geliyorum.
Tamam tamam. Şu motoru da aldığımız iyi oldu ha. Vallahi R altı yerine çok iyi.
Merhaba.
Merhaba merhaba.
Ev için mi gelmiştiniz?
Evet evet.
Tamamdır, ben bu evi satıyorum. İsterseniz hemen.
Kaça satıyorsun?
Bu evi ben on yirmi bin dolara falan satıyorum.
Bilmiyorum, onu bedava.
İsterseniz hemen şöyle bir telefondan sen bana direkt sen bana böyle ver çantayı.
Evet, nakit getir nakit. Al şöyle.
Heh, tamamdır.
Bıraktım yere.
Ben bunu
Şu telefondan tapu işlemlerini halledersek.
aynen tamamdır. Ben geldim geldi mi?
Bir iki dakika bekleyin, bildirim gelmedi şu anda. Tamam, düştü bildirim.
Tamamdır. İyi günler.
O telefon şey yaptı.
Franklin! Onun kim benim arabayı kim böyle çevirdi?
Tamam.
La aldın mı la evi?
Ha, aldım aldım. Abi arkama atla da şu em- eski evden şey çek getirelim.
Ben şimdi sen... Ne?
Arkama atla da eski evden eşyaları getirek diyorum. Eşyaları dedim de şeyi.
Arkama atla niye diyorsun oğlum? Benim araba buradan olsun. Benim arabamın bagajına koyarsa daha iyi hissediyorum.
Ta, şey, tamam öyle yapalım. Ama hayır lan.
Ben bir tane daha geldi bak.
O bir tane değil. Muha- bütün mahalle geldi abi. Bu mahalle sıkıntılı ya. Sopam nerede benim? Aracım arabanın bagajında kalmış sopam.
Eksi bir. Eksi iki. Oh oh oh.
Çok düşürdüm bir tane daha. Bir tane daha düşürdüm. Burada birisi var.
That's crazy.
Uf. Ay bu ne? Bütün mahalle toplanıyor buraya.
Toplansın toplansın amlarına koyarım onları.
Nerede o şerefsizler?
O, temizliyorum hepsini. O.
Dur bekle lan bekle bekle.
Hepsini temizledim.
Aman Allah'ım.
Temizledim temizledim hepsini temizledim.
Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım.
Şunu garaja çekeyim de ben. İnşallah bana.
Sen git onu hemen garaja koy.
Plakası takılı değil la.
Atla hemen Tesla. Şimdi bu evi de satmak lazım ya.
Abi şu bizim şu kıyafetlerden bir tane silah gelmişti ya, onu bana versene ya. Evde miydi o?
Neylerden?
Nerede? Silah gelmişti ya, kıyafet vermişti şeylere.
Oğlum sen ne yapacaksın o silahları?
Şeye koyacağım. Eve koyacağım, öbür eve koyacağım işte. Ver de koyayım anlamında.
Oğlum taşıyacağız şimdi kasayla zaten.
Ya onları özellikle koyayım da şey yapayım yani. Aa, Mustang burada.
Mustang'i de sen getireceksin şimdi.
Ama motor da var.
Lan mal motor orada ya.
Hayır lan, Kerem'in motoru var ya.
Onu getiririz ya.
Ben şu kıyafetimi değiştireyim gelmişken ya. Oh be, rahatladım. Ben şu kıyafetleri aldım abi. Şu an çok kıyafetimiz yok.
Neyse ben de bunu aldım. Silahların hepsi bunda.
Beyaz eşyamız yok zaten de. Dolaptır molaptır bir şeyimiz yok.
Dur yemek falan vardır ben bir sürü yemekleri alayım.
Ha, yemekleri getir ya, vallahi açım, yemek yiyeceğim. Versene sen bana oradan bir hamburger.
We gotta go on one of our trips soon, okay?
Şu Mustang'in arabası anahtarı senden mi?
Ben de ben de al.
Ver. Şuradan geçelim.
Tamam zaten beyaz eşya falan yok. Ev bomboş. Bunu da sonra satarız biz. Hadi takip et beni.
Oh, fuck, no.
Bu Amerika'da ne yapıyor? Nasıl ama benim elektrikli bolsaydım ha.
He ya. Passat'ı sattığımız iyi oldu ya, basmıyordu.
Passat bizim ilk arabamız.
R altı da benim bizim ilk motorumuzdu ama öyle bir şey de var. Sen koyacak mısın garaja?
Motoru çıkartırsan koyarım.
Motor garajı değil ki dışarıda.
Nerede? Ha. Dur bekle, ilk önce şu şeyleri boşaltayım.
Bu araba da...
Boşaltayım arabanın üstündeki yükleri.
Ha. Ben şu bisikletle gideyim de şeyi getireyim ya. Abi sen bisiklet şey yapabilecek misin? Şuradan bisiklet getirebilecek misin? Veya şu motora motora binebilecek misin ya şu şeye?
Sen getirsene oğlum işte hemen arkada şurada.
Şey için.
Gitmez gitmez.
Gider gider. Ha dur. Bekle. Hemen şu gideyim de şeyi getireyim geleyim ya. Ben gideyim de şey şu şeyi getireyim geleyim.
Tamam tamam hadi. Dur ben de indirdim şöyle şeyleri.
Yo, son, bring that movie to the crib. Oh, no doubt.
Ee, hemen çantayı Efe'ye göstermeden şöyle hemen ben arabanın şeyini koydum mu? Dur hemen bunu götüreyim eve koyayım Efe görmeden. Efe nerede?
Onu
Sakla sakla şimdi bu evin her yerini arar amına bulurum. At şöyle. Heh, sakla tamam.
bitti mi eşyalar?
Bitti bitti hepsi. Dur bekle ben şöyle.
Ne yapalım?
Bir şey diyorum ya, işe mi gitsek?
Şey gidelim. Ben motorla geliyorum. Dur bakayım şu kıyafetleri giyeyim ya ama yine.
Mustang'i çeksene oğlum.
Mustang'i dur çekeyim. Garaja koyayım ben şunu, bunu şimdi şey.
Direkt Mustang'i garaja koy.
Giyindim de.
İstersen mavi motora da koy, çalmasınlar. Koy koy mavi motora da koy.
Efe ne yaptın ama?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz hadi. Çık sen.
Lan onu duvara koydum lan, garaja koymadın, sen bunu duvara koydun.
Garajda ya. Senin gözün kör herhalde.
Sen de var ya efsane ping var.
Neyse.
Hadi gidiyorum. Gelsene oğlum. Efe. Serkan.
Hı.
Gelsene.
Geliyorum hadi geliyorum sen bas.
Hadi.
La bende lag kası var la. Sen biraz önden git de ben arayı fazla açayım.
Motherfuck.
Tövbe estağfurullah tövbe tövbe.
Görüyor musun öküzü?
Nasıl kırıyorlar ya? Bana da kırdılar az önce arkadaki.
Lan niye kırmızı ışıkta basıp geçiyorlar?
Bilmiyorum ki. Bekleyelim biz ya. Bu ne ya? Her yerde değişik. Evet fazla git.
Sen istiyorsan bas geç, senin arka plakan da yok, ön plaka.
Ne ya? Bende plaka yok. Ben niye bekliyorum seni ya?
Gerçi bende de ön plaka yok da. Sen arkadan da yiyorlar bazen. Oğlum bu Tesla nasıl bir araba ama gösteriyor yok, gösteriyor hiçbir şey yok. Direksiyon bir tane koskocaman televizyon var ama.
Let's go down to the range later and fire off a few rounds.
Ananı ananı.
What?
Bu silah torpido koyayım. Amına koyayım dedim. Efe gelmiştir herhalde. Tamam. Serkan. Ya gelmiş ya.
Lan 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 lan.
Bir daha senin motorunu patlatırlar falan, ben yine arabamı sana bırakırım.
Ben şunu şeye koyacağım ya. Dükkanın içine koyacağım oğlum, umurumda öyle değil.
Bas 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 çıkar bas.
Yok geçmiyor. Bir dakika bekle geldim.
Dur bekle ben şu kapıyı açayım.
Müşteri varmış lan. Ablacım bir çık ama sen de ya.
Ya oğlum bas dümdüz çıkar ya. Ne olursun.
Oh. <laughs> Uf be ne güzel duruyor.
Benim önümde yürüyemiyorum demiştim, ne varmış diye.
E, em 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 bir çete mi baksam bir çete? Em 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 em. Em. Em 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 em.
Vay, mutlu oldum.
Evet evet ben de.
Efe dursana bakayım. Efe Efe. Efe sırtında sinek var. Alayım mı?
Hayır hayır alma alma hiç gerek yok.
Lan dur dur.
<laughs> Hayır alma.
Lan dur dur.
Alma alma.
Arı var, arı var, arı var.
Arım var. Aa.
Dağlardır dağlar, dağlardır dağlar. Dur bekle ben takım elbise, top, top elbisemi giyip geliyorum.
Ben takım elbisemi giyip geleyim ya.
Top elbisesi.
<laughs>
Giydim ha. Dağlar. Bu ne lan? Aa Furkan gelmiş.
Oo.
Furkan ne yapıyorsun lan?
Kerem.
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de Kerem diyecektim. Şeye gelebilecek mi? Hani bu şey var ya, psikopatası. Insta kası. Insta.
Oradayım da konuşamayacağım.
Ha. Tamam.
Aa, buradan.
Ha, konuşmadan nasıl şey yapacaksın?
<laughs>
Ben de ben de sıkıntı yok.
Efe sen bir bakkala git.
Gelir gelmez. Bakalım ya.
Öf. Taşaklı bülbül. Hoş geldin abim.
Hoş buldum. Hoş buldum.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Neye bakmıştınız abi?
Takım elbise.
Takım elbiselerimiz bak, orada smokinlerimiz var. Gel ben sana bir mağazaya gezdireyim şöyle. Bak burada tam senin ayak numaran ne?
kırk altı.
Oha amına koyayım, kırk altı ne amına. Bak tam sana göre bak şurada bak beyaz bir tane şey var bak burada böyle atkı var.
Ha, beyaz gördüm. Tamam onu paketle sen bana ya.
Beyazı mı?
Aynen.
Tamamdır. Bak böyle siyah damat smokin de var.
Yo beyaz paketle sen bana.
Hemen halledeyim onu.
Bir de şurada bir tane de yüzük müzük bir şeyler al alayım ya.
Yüzük.
Şurada kravat var. Kravat kravat.
Aa bak.
Kravat var.
Bak bu şeyler neydi lan bu? Furkan bunların adı neydi? Kulağa takılıyor.
Ne?
Takılıyordu ya.
Küpe.
Ha küpe. Tam gay küpesi var bak böyle erkeklerin takacağı gay küpesi var sana göre.
Bir tane de gözlük alayım ben.
Tamam. Furkan sen gözlüğü bir de şu gay küpesini ayarlasana abi.
Yok küpe istemiyorum. Şu çantayı da alacağım ben. Şu ayakkabıları da alacağım.
Abi sinirlendim abi.
Tamam kaç para?
Ne kadar tuttu Gökhan? E, pardon e, Mustafa.
Yok hangi kim?
Ee, şey bin iki yüz dolar.
bin iki yüz dolar hemen vereyim. Şöyle şuraya bıraktım.
Tamamdır.
Tamamdır hadi görüşürüz.
Pardon.
Pardon. Furkan seni şey getireyim mi? Mustang'ı. Mustang, Mustang.
Olur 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 olur.
Olur. Lan Efe.
Geldim abi al sigara.
Ver ver. Gel dükkan içinde yakalım bir tane.
Ne ben de yakacağım bunu. Saat kaç ya?
Saat mi kaç? Saat altı olmuş la, hadi gidelim amına.
Hadi gidelim ya. Furkan gel. Ay, Kerem gel la. Yanıma gel. Abi benim motor ha içeride kaldı değil mi la? Bekle. Kerem gel ben de gidelim. Ben de gel. Atla. Bak kasete kalmasın.
Efe'yi Kerem'e ara
Güzel güzel. Efendim.
La Kerem'e söyle yeni eve geçtiğimizi söyle amına ke.
Hay Kerem, biz yeni eve geçtik yani haberin olsun.
Evet arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Bunun tam da ortasında Furkan gelse de bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
God mode, God mode, God mode, God mode, God mode, God mode.
Oğlum.
Amına ke.
Hadi. Hadi arkadaşlar bu bölümün burada sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.
Dur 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 dur.